Are you professional E T S player? <laughs> I was.
Selam, benim taşaklarım bana inletirim sonra. Ee, hocam on santim sikinizde ne olur kadın yayıncıları böyle şeyler yaz. Vallahi bak vallahi. Oğlum yapmayın yani, on santim sikinizde gelip burada bak asarım keserim şunu yapın falan filan şey yapmayın.
Ya herkes şu an kill alalım, oyun oynayalım. Senin atacağım.
Bak ya bak.
Ya ananın amı kanka, bile bir normal vurun artık ya. Oğlum normal ölüşüm yok amına koyayım, yeter be.
Yeşilini böyle söküyordum ağzımla, tükürüyordum böyle. Sadece kendisini yalıyordum.
Abi sakala kötü diyen olursa takma. Eyvallah kardeşim benim, teşekkür ederim. Gayet de bok gibi ol.
Ona benzemiş ama.
Ananın amına.
Benim ger- gerçek düşüncem ne bu arada?
Tip olarak.
Evet. Ne, ne olarak olabilir? Hiç kimseyi tanımıyorsun zaten.
Batıcı.
Gerçekten mi?
Yani ben burada zaten pek bir şey görmüyorum. <laughs> Hayır yani. Gözlük takmış ya.
Bu, bu ne dedi?
Ya hayır, gözlük taktığı için dedim.
I can't understand you.
Yeah, Come, come here, go there.
hey, mate.
In this corner.
Bak.
Ne, ne
senin var ya ağzına sıçayım senin. Orospu. Cika bili yatıyor. Mal ya.
Başlarsın, ciddi yapmaya devam edersin eğer şey sararsa. Ama Allah var, adamın muhabbeti de iyi.
Allah var.
Allah, Allah var. Var mı bunu şey yapan? Bunu yok diyen var mı burada? Ayhan senden ses duyamadım.
Ben adamı bilmiyorum, tanımıyorum.
Allah mı?
Nasıl yani ya?
Tövbe estağfurullah, tövbe yarabbim ya.
Amına koydun şarkı.
Ananı sikiyor.
Hiç basamadık ki oğlum.
Aa!
Mangal be.
Hadi bak.
Eray'ın videoları iyi oluyor ya.
Ya ya.
Nesrin bir kere daha bölümü geçemezsen chat belamı sikecek hadi.
Tamam tamam ama Lütfen çarpma lütfen.
Mami. Karaman.
Var ama çikolatalı ya.
Geliyor.
Hello.
Bir tane adam çöle düşmüş, tamam mı?
Tamam.
Ama böyle çölde hiçbir şey, yemek yok, su yok, hiçbir şey yok, bulamam. Yanında da götürmemiş. Bir tane deveye rast gelmiş. Demiş ki beni şu ilerideki suya götürür müsün demiş. Deve de sen gibi azgın bir şey, tamam mı? Demiş ki bir kere yala götüreyim. Allah Allah, tamam demiş. Adam inmiş devenin şeyini yalamış.
Ya, yarrağını.
Yarrağını direkt yalamış.
Tamam, evet.
Sonra götürmeye başlamış, bunu indirmiş. İndirmiş, tamam mı? Deveye demiş ki niye indirdin demiş.
Evet.
Ya bir kere daha yala, biraz daha götüreyim demiş.
Ha, deve devam et, evet.
Deveyi bir daha yalamış.
Okey.
Ya devamını biliyorsanız anlatmayayım ama komik olmaz.
Ben vallahi bilmiyorum.
Yala da anlatayım.
Mundar.
Yağmur sakın bu kadar estetik yaptırma.
Geç kaldın Nesrin artık.
Bu, bu estetik mi?
Aa.
Ben senin kilolarınla gıdınla dalga geçmiyorum.
Oha. Bir dakika bir dakika Nesrin ne dedi? Sakın dedi böyle estetik yaptırma mı dedi?
<laughs> Bu kadar, kadar olmasın dedim.
Nesrin sen ne kadar yaramaz bir kız olmaya başladın son zamanlarda.
Şaka yaptım Yağmur'um ya.
Bak bak nasıl kandırıyor Yağmur'u.
Ya. Beni mi seçti?
Aa, Simple A site'da. A site'daki Simple'ı kim durdurur ben. Vurdum yalnız ha, ona kafa attım. Geliyor. Vay vay vay. Ya Simple ne yapıyorsun oğlum, bize yer mi? Lan Zanteres'i falan kesersin de bizi yer mi amına koyayım? Manyağa bak, gelmiş beni vuracak.
Selim, Dungeon'ım, Harun'um, Amazing'im, Bestem, ananı.
Mezhep oluyor kanka.
Mesela çoğu Müslüman Türkiye'de Hanefi'dir benim bildiğim. Çoğu.
Ben, ben galiba Hanefiydim. Ben Aleviyim. Annem...
Ona nereden bakıyoruz?
Ona nereden bakıyoruz ne demek? Amına koyayım. Devletten. O ne demek o?
Ben kimseye vurmadım Efe dışında. Lütfen bana vurmayın.
Ya kes lan ağlama. Ben, ben kimseye vurmadım. Amına koyduğuma bak ya.
Beyler. Beyler.
Çaça bir şey söyleyeceğim. Bir sorunun varsa açık açık konuşalım mı? Konuşalım mı? Anasını siktimin oğlu sana diyorum sana.
Hani e, öyle bir şey olursa al, annem aldatırsa anneme sik.
Sözleri ve davranışlarıyla başkalarını güldürüp eğlendiren kimse. DuruBTR.
Salak.
Soytar. Ya.
Öldü. Ananın amı. Yalanını kes orospu çocuğu.
Lan siz tanışıyorsunuz mu?
Medusa var mı burada?
Var var.
Açsana bir tane Medusa.
Bir dakika kanka. Abi içimden sol gelir mi diyordum ha.
Sen zaten hangi taraf gelirse o tarafın tersini söylüyorsun ki.
Al sana Medusa.
Ulan geldi ya. Lan harbiden.
Ahmet.
Efendim abi.
Ben seninle uğraşmıyordum ha, alındıysan.
Ya abi lan şakasına diyorum ya. Kardeş ben zaten hayatta zaafım yok. Hiçbir şey alınmam ben.
Eğilmem bükülmem zorbayım.
Çok kolay.
Bitti.
Yine yıldız gitti.
Yüzde
Tam burada yanmıştı. Tam burada yanmıştı.
Bak seni gelirim sikerim şimdi ha seni. Gerizekalı aptal. Ya bitiriyordum, bir sus ya.
Ya kanka ben bak ondan sonra flame atıyor diyor. Bizim takımda yediği gollere bak kanka şunun ya. Ya ne yarram yiyorsan ye kanka ya.
İlk bu kadar kötü görüyorum.
Yok olur mu kanka? Benim takımda kanka. altı ay oldu orospu çocuğu.
Altay'ın nesi var?
Nesi mi var?
Bir şey yok işte.
yok
Sen Fenerbahçe mi kötüledün?
Ben Fenerbahçe kötülüyorum diye bir şey mi dedim?
Vuramıyorum.
Kötüleyebilir de ya.
Harbiden ta- harbiden kötüleyebilirim de niye? Kötüye kötü demek suç mu?
Ya dalga geçiyor abi, niye ciddi alıyorsunuz ya?
Kes lan.
Kes lan.
Kes lan, yarram.
Böyle her şeyde.
Suratına osururum abi.
Böyle böyle bir şeylere tepki göstermediğin için bu haldeyiz zaten. Amcık.
Ben bu şiiri Mert'e armağan ediyorum. Pardon, Mete'ye. Tavuklar çiçek açmış. Ellerinde poğaça. Madem yüzme bilmiyordun, niye çıktın ağaca? Alakaya maydanoz, bu ne biçim lacivert? Ben seni çok özledim, yaşasın Cumhuriyet.
Oh
Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim. Ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Belki zordur anlaması sessizliğimden. Ben seni çok sevdim, ben seni çok sevdim. Sen oku kelimeleri gözlerimden.